Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bahçemizdeki böyle tarlamsı, yani tarla denilmez ama böyle bir sebze yetiştirdiğimiz yerleri göstereceğim. Şimdi ilk önce hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, rokalar var. Ay roka demişim. Burada maydanozlar var böyle. Burada hava da çok güzel esiyor. Da böyle. Bu tarafta da maydanozumuz var. Böyle çok güzel gözüküyor. Burada da hemen maydanozun karşısında da rokamız var. Şöyle göstereyim. Bayağı büyüdüler. Öyle uzunlamasına gidiyor. Tepeden de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Böyle. Burada nane vardı arkadaşlar. Şunlar nane gördüğünüz gibi. Biz bunları hasat ettik. Hasat ettiğimiz için şu anda nane pek de gözükmüyor. Bu şekilde burada da rokalar var yine aynı şekilde. Burada biberler var. Çok güzel biberler var. Bunlar da büyüyecek. Daha sonra buradaki biberler bayağı büyük ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Böyle. Böyle burası da biber. Burası da biber arkadaşlar. Burası da. Bu bayağı büyük büyümüş. Dün böyle değildi. Bu minnak. Bir de bu çok <laughs> değişik bir şekilde ters. Şuradaki ters bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Şöyle. Burası da biber. Buradakiler tohumdan yapıldığımız. Bu da tohum. Hepsi tohum buradaki. Böyle. Buralar tohum. Daha sonra burada domates var görüyorsunuz. Burada şöyle domates var. Çok güzel esiyor. Bakın burada da domates var. Bunlar bayağı büyük ve bu da bayağı kızarmış. Bu bayağı olmuş yani. Bu bayağı güzel kızarmış. Böyle. Bu şekilde. Böyle yani bu şekilde. Şimdi annem sulayacak galiba. Anne sulayacak mısın? Evet, suluyor şu anda annem.
Evet, susuz kalmışlar. Sıcak ya.
Evet anne. Şimdi burada da anne, buradakilerin adı neydi?
Evet. Nerede?
Buradaki çiçeklerin.
Akşam sefası.
Evet, akşam sefası var. Bayağı çok güzel. Şöyle göstereyim. Akşamları açıyor.
Şöyle göstereyim. Burada da var yine, bayağı çok güzeller. Burada gül çıkıyor. Yani gül çıkıyor arkadaşlar, evet. Bu da çıkıyor. Bu da çok güzel, hoşuma gitti. Böyle yani bu kadar. <laughs>